Osmanlı tarihinin en trajik padişahlarından biri, Genç Osman daha 14 yaşında tahta çıktı ama hayalleri büyüktü. Devleti yeniden ayağa kaldırmak, bozulmuş düzeni kökten değiştirmek istiyordu. 1621'de Lehistan üzerine sefere çıktı, Hotin kuşatmasında ordu darmadağın oldu. Yeniçeriler disiplinsizdi, sefere isteksizdi. Osman bu rezaleti gördü ve kararını verdi. Bu ordu kaldırılacak. Yeniçeri ocağı kapatılacak, yerine Anadolu'dan tertemiz bir ordu kurulacaktı. Ama bu düşünce Yeniçerilerin kulağına gidince kıyamet koptu. Çünkü Osman Mekke'ye gitme bahanesiyle Anadolu'ya geçecek, orada gizlice yeni asker toplayacaktı. Bu söylenti Yeniçerilerin yüreğine korku saldı. Padişah bizi yok edecek. Sadece onlar değil, saraydaki çıkarcı gruplar, ulema, herkes Osman'a düşman oldu. Bir padişah düşün, hem askere hem dini temsil edenlere hem saraya savaş açıyor. Sonunda Yeniçeriler ayaklandı. 18 yaşındaki Osman tahtından indirildi. Normalde sürgün edilir, bir köşede yaşardı. Ama bu kez korktular. Genç Osman geri dönerse intikam alır diye ölmesi gerekiyordu. Ve işte Osmanlı tarihinin en karanlık anı Yedikule zindanları. Genç Osman zincirler arasında cellatlarla boğuşuyor. Genç, güçlü, teslim olmuyor. Bir cellat elini yakalıyor, Osman can havliyle kurtulmaya çalışırken Davut Paşa öne atılıyor. Elindeki baltayı köprücük kemiğine saplıyor. Osman acıyla yere yığılıyor. O an cellatlar ipi boğazına geçiriyor, sıktıkça sıkıyor. Osman'ın son nefesi Yedikule'nin taş duvarlarında yankılanıyor. Ama bitmedi, ölümünden sonra kulağını bile kestiler. İşte bu Osmanlı'da öldürülen ilk padişah olarak tarihe geçti. Peki bu genç padişah ihaneti hak etmiş miydi? Yoksa Osmanlı'yı kurtarmaya çalışan bir devrimci miydi? Kararı siz verin.